Ben babamın göz nuruyum. Ben annemin ciğer paresiyim. Ben ailemin en gözdesiyim. Ben enkazın feryat eden bebeğiyim. Ben ailemin direğiyim. Ben evladımın siperiyim. Ben eşimin yarısıyım. Ben enkazın feryat eden babasıyım. Ben hepsinin sığınağıyım. Ben aç kalanın sızısıyım. Ben yüreğim, ben ciğerim. Ben arzdan arşa enkazın feryat eden anasıyım. Ben amcayım, ben dayıyım. Ben halayım, ben teyzeyim. Ben herkesten bir parçayım. Ben enkazın feryat eden sevdasıyım. Ben taşım, ben ağacım, ben bebelerin oyuncağıyım. Ben kısılan bir feryadım. Ben enkazın feryat eden gözyaşıyım. Ben kahtayım, ben besniyim. Yerle yeksan olan gölbaşıyım. Ben Hısn-ı Mansur'a sevdalıyım. Ben enkazın feryat eden mezar taşıyım.